Evrenimizi ve içindeki her şeyi şekillendiren o gizli elin peşinde olan fizikçiler gözünü artık yavaş yavaş görünmeyene, karanlık tarafa çevirmiş durumda. Özellikle bir ekip daha önce keşfedilmemiş yepyeni bir kuvvetin taşıyıcı parçacığı olan ve karanlık fotonlar olarak bildiğimiz o garip olguyu bulmak için bulabildikleri tüm kozmik kayanın altına bakıyorlar. Karanlık fotonlar dedim, evet. Foton, ışıkla, bildiğimiz ışıkla birlikte andığımız, ışığı taşıyan, ışığı var eden o şeyin karanlığı da olabilir. Karanlık bir ışık. Kulağa çok anlamsız geliyor biliyorum. Ama durum şu. Karanlık madde var ya, bol bol konuştuk. Bu galaksileri bir arada tutan görünmez güç. Bir şekilde işte normal, bildiğimiz maddeyle etkileşim halinde. Onu etkiliyor, onu toparlıyor, düzenliyor. Bir şekilde. İşte o şekil bir karanlık foton olabilir. Ama tabii bir sorun var. Çok uzun zamandır iyi biliyoruz ki evreni yöneten 4 kuvvet var. Bir başka kuvvete de nereye bakarsak bakalım rastlamadık. Bu 4 kuvvet de tüm varoluşun temelini oluşturuyor. Örneğin atom çekirdeğini bir arada tutan en güçlü ancak en kısa menzilli güçlü nükleer kuvvet. Radyoaktif bozunmayı kontrol eden ve nötrinolarla ilginç bir etkileşimi olan zayıf nükleer kuvvet. Tüm yaşamı domine eden, gösterişli ve ışıltılı elektromanyetik kuvvet. Ve bildiğimiz kadarıyla aralarında en zayıf olanı ancak menzili çok çok geniş olan kütleçekim. Bu dört kuvveti kullanarak fizikçiler işte tüm atom altı ve makro evrenin çok güzel bir resmini çizebiliyorlar. Ne olup bitiyorsa evrende bu dört kuvvet sayesinde. Siz de her ne yapıyorsanız şu anda bu dört kuvvetin sayesinde yapıyorsunuz. Fakat özellikle kütlenin ve büyüklüğün akıl sınırlarını zorladığı ölçeklerde hala çözülmeyi bekleyen gizemler mevcut. Galaksileri ve ötesini içine alacak şekilde odağımızı genişlettiğimizde fizikçilerin çizdiği o resmi bulanıklaştıran bir şeyler oluyor. O bulanıklığın sebebi de işte karanlık madde. Şimdi soru şu: karanlık madde acaba hiç de öyle gizemli olmayan, çok da anlaşılmayı bekleyen bir tarafı olan bir olgu değil mi? Yoksa tahmin ettiğimiz gibi yepyeni kuvvetlerin ve parçacıkların içinde saklandığı bir kara kutu mu? Bunu anlamak amacıyla ilk olarak elbette elimizdeki en güçlü makineden gelen verileri her gün takip eden ekipler var. Büyük Hadron Çarpıştırıcısındaki deneylerden gelen verilere bakılabilecek tüm açılardan bakan ve en son Archive dergisinde bir çalışma yayımlayan fizikçilerin elinde şu anda hiçbir şey yok. Evet, aslında bir taraftan bu iyi haber. Zira bu elimizdeki fiziğin, standart modelin hala işe yaradığını Fiziği baştan yazmaya gerek olmadığını gösteriyor. Ama diğer taraftan nedir kardeşim bu karanlık madde? Zira sıkıntı şu. Bizim yasalarımız evrenin çok çok küçük bir kısmını açıklıyor. Evreni kütle bakımından ele aldığımızda özellikle biz sadece %20'sini açıklayabilen yasaları çıkarabildik. Zira karanlık madde tüm kütlenin %80'ine tekabül ediyor. Daha açıklanmayı bekleyen %80'lik bir oran. Yani çok büyük bir kutu var orada. Bir de işin kötüsü görünmüyor da. Hangi spektrumda bakarsanız bakın yok. Olduğunu çok iyi biliyoruz ama. Nereden peki? Şöyle düşünün. Çok uzaktan bir su kütlesi görüyorsunuz. Ama garip bir şekilde yuvarlak biçimde, havada duruyor gibi. Normalde bu suyun akıp gitmesi lazım. Ama tabii ne olması lazım? Hemen bu suyu tutan bir şeyin, bir cam haznenin vesaire olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Görmeseniz de o camın orada olduğunu ve o su kütlesini bir arada tuttuğunu biliyorsunuz. Onun gibi. Galaksileri gözlemleyen bilim insanları da buna benzer bir çıkarım yapıyorlar. Bu galaksilerin içerisindeki bildiğimiz maddenin kütlesinin onu bir arada tutmaya yetmeyeceğini görüyorlar. Özellikle dış kısımlarına doğru olan cisimler savrulup gitmesi lazım. Ya da bu kadar hızlı dönmemeleri lazım. Orada bir şey var. Su benzetmesinden farklı olarak bu şeyin galaksinin tüm boşluklarına sızdığını düşünün. Sadece tek bir galaksi içindeki durumu da değil. Galaksi kümelerini de bir arada tutan şey bu. Bilinmeyen birçok şeye kara ya da karanlık ön ekini eklemeye alışkındır astronomlar. Ama isterseniz görünmez madde de diyebilirsiniz. Zira varlığını kütle çekimsel etkisinden doğrudan gözlemleyebilsek bile bu madde asla ama asla ışık ile etkileşime girmiyor. Yani zaten öyle olsaydı, ışıkla ufak da olsa bir ilişkisi olsaydı çoktan yakalamıştık. Fakat bu şey her neyse ışığı sönümlemiyor, onu bükmüyor, yansıtmıyor, yaymıyor veya ışığı saçmıyor. Karanlık madde için ışık, Latince'de bir tabir vardır, persona non grata, yani yok hükmünde. Yani bunu bilmesek de şu anda siz bu videoyu izlerken her neredeyseniz çevrenizde vücudunuzu da yok hükmünde kabul eden ve bir selam bile vermeden geçip giden karanlık madde parçacıkları var. Biraz kabalık bu ama onlar da öyle işte. Şimdi işte oraya geliyoruz. Bilmiyoruz ya ne olduğunu. O yüzden hipotez otoyolu açılmış bulunuyor. Desteksiz sallamaktan bahsetmiyorum tabi. Bilim dünyası bir oradan bir buradan belirli donelerle bu şeyle ilgili senaryolar üretiyor. Üretmeye de devam ediyor. İlk senaryo şu şekilde. Devasa bir kütleye sahip bir şeyden bahsediyoruz. Sonuçta galaksileri dizginleyen bir şey bu. Ama o kadar. Yani bu şey her neyse yegane özelliği bir kütleye sahip olmak. O kadar. Kütle çekim etkisiyle varlığını gösteriyor bize ama başka bir şeye de karışmam diyor. Eğer böyleyse zaten geçmiş olsun.
Yani kütleçekim etkisi dışında bir şekilde gözlemleme şansımız hiç olmayabilir. Ama otoyol açık dedik ya, biraz daha çılgın sürücüler olabiliyor bu yolda. Hafif kuralları yok sayan. Bilim insanlarının sıkılması diyelim ona biz. Bu bilim insanlarının karanlık maddenin ne olduğu ve daha da önemlisi onu nasıl tespit edebileceğimize dair bazı garip fikirleri var. Bu fikirlerden birine göre karanlık madde bizimle zayıf nükleer kuvvet aracılığı ile iletişime geçmeye çalışıyor olabilir. Tabi bu fikir bir miktar çılgın gibi gelse de şu anda parçacık hızlandırıcıların bir kısmında bu hipoteze dayanarak karanlık madde çalışmaları yapılıyor. Ama yine burada bu senaryoda evrende sadece 4 kuvvet olduğu varsayımı söz konusu. Bu şu an için bildiğimiz kadarıyla öyle olsa da olmayabilir de. Şöyle ki eğer karanlık maddenin daha önce görmediğimiz bir parçacık sonucu olduğunu düşünüyorsak, bu bilmediğimiz parçacığın daha önce bilmediğimiz başka bir kuvvetle geliyor olması da çok yüksek bir ihtimal. Bu olası kuvvette karanlık maddenin sadece karanlık madde ve karanlık enerji, ki onu da anlamış değiliz, bunlarla etkileşime girmesine neden oluyor olabilir. Bir diğer olasılık ise ki video başlığında da gördüğünüz üzere karanlık fotonlar. Aydınlık ile karanlık, ışık ile karanlık arasında bir köprü olabilecek fotonlar. Elektromanyetik kuvvetin taşıyıcı parçacığı fotonun anti kardeşi, Thor'un Loki'si gibi. Bu senaryoya göre karanlık madde bu nispeten daha kütleli olan karanlık fotonları saçıyor olabilir. Ve bunların menzili bildiğimiz fotonlara göre çok çok daha kısa olabilir. Ama çok çok nadir durumlarda karanlık foton anti kardeşi fotonlarla etkileşime girip enerjisini veya yönünü değiştirebilir. Ama bu o kadar istisnai bir durum olmalı ki. Aksi halde elektromanyetizmanın davranışında ciddi garipler görürdük çok uzun zaman önce. Yani bu durumda karanlık foton önerisi eğer doğruysa bunları da yine doğrudan gözlemlemek çok mümkün olmayabilir. Ancak varlıklarını elektromanyetik etkileşimlerdeki aralarda yaptıkları şeylerle hissedebiliriz. Bu aralarda karanlık fotonlar bildiğimiz fotonlardan enerji çalarak gösterebilir kendini. Ama bunu görmek için çok ciddi bir enerjiye, çok fazla etkileşime ihtiyacımız var. Tam da buna yönelik makineler ürettik neyse ki. Arşivde yayımlanan makaleye göre de CERN'de bulunan ikinci en büyük parçacık hızlandırıcı olan Süper Proton Sinkrotronu kullanılmış. 3 yıl süren tüm proton çarpışmalarından alınan verileri incelediklerinde sayısız elektron gözlemlenmiş tabi. Yaklaşık 20 milyar tane. Tabi yüksek enerjili elektronlar da çok sayıda foton saçtığı için işte bu fotonlar incelendiğinde eğer karanlık foton bir şekilde fotonlarla etkileşime giriyorsa burada gözlemlenebilirdi. Ama işte bu fotonlar beklendiği gibiydi. Bir gariplik yoktu. Hepsi foton gibi davranıyordu. Onlardan enerji çalan, yönünü değiştiren bir şey yoktu. Bu araştırmada karanlık fotonlar kendini göstermemişti. Tabi bu olasılıktan tamamen vazgeçilmesi anlamına gelmiyor. Bilim öyle ilerlemiyor zira. Tüm açılardan bakmanız gerekiyor. Her açıdan baktığınızda bir şey göremediğinizde O zaman vazgeçebilirsiniz. En azından elinizdeki en elle tutulur fikir buysa. O nedenle de bilim insanları şu aşamada bakış açılarını değiştirerek bu keşif gezisine devam ediyorlar. Bazen o şey oradadır ya, göremezsiniz bir türlü. Ama bir gün kafanızı biraz eğip bakarsınız. Günlerdir aradığınız şey tam da oradaymış. Tek yapmanız gereken kafanızı biraz eğmekmiş. Güzel tarafı birileri hala o şeyi arıyor. Ve birileri bulacak onu. O karanlık şeyi ışığa çıkaracak. Belki de aramızdan biri hiç kimsenin aklına gelmeyen o yere bakmayı akıl edecek. Olamaz mı? Olabilir. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.